Hiç durmadan böyle dermiş bak. Şöyle. Şöyle yaparmış. Devam. Devamlı böyle yaparmış. Onlar sohbet ediyor tabii. Bir tanesi de o adama bakarmış o sohbet edenlerin içinde. Dikkatini çekmiş. Bir tane sorayım demiş. Bu niye böyle yapıyor demiş. Varmış. Ya dayı demiş, çok affedersin, özür dilerim. Niye devamlı böyle yapıyorsun? Sen bundan başka bir şey bilmez misin demiş.
Alışkanlık.
Bir de şöylesini bilirim demiş. Şöyle de ters döndürmüş.
Tövbe estağfurullah.
Bir de şöylesini bilirim demiş yani.
Ha, alışkanlık.
Tersine döndürüyor.
Tövbe.
Tamam mı? Şöyle yapıyordu.
İşte bayağı boş durmayacak, elleri çalışacak.
He. Şöyle yapıyordu. Demiş ki bundan başka bir şey bilmez misin? Devamlı böyle yapıyor demiş. Ya evladım bir de şöylesini bilirim demiş. Ters döndürmüş parmaklarını.
Allah Allah, görüyor musun?
İstanbul'dan otobüse biniyor. Birisi uyuyarak, uyuyor tabii hiç uyanmadan Sivas'a geliyor. Sivas'a girerken hep uyanıyor. Şöyle bir genleşiyor şöyle. Bir bakıyor Sivas'a. Lan bura Sivas mı ne işte gelişmemiş falan diyor. Tamam mı?
Sivas'ta hiç gelişmemiş.
Sivas'ta hiç gelişmemiş diyor, biliyor musun?
Çek ya.
Hiç de gelişmemiş diyor.
Kötü sayı.
Ne demek?
Ha, ne demek Sivas niye gelişmiyor?
Kötü varsa var.
Neymiş bu? Bunun manası neymiş?
Olduğu gibi duruyor, küçücük duruyor diyor la.
Ya uyandı, avkalladı birdenbire uyanınca.
Lev ablam kalkıp da, Lev ablam dedi ki şey dedi, kalkmış yatmış yatmış ikindileyi.
Ha, ruhu.
Ama gün battı ya oraya. Batınca kalkmış o fidanın direğinin oraya sırıtmış. Ama demiş, sığır gitti mi demiş. Bak akşam oluyor, sığır içeriye giriyor. Böyle değil. Ama diyor dışarı kuşluk olmuş diyor. Sığır gitti mi Şemşi, sığır gitti mi? Onlara hep bağırıyor.
Bir iğne aktı, onu yaktı biliyor musun?
Bir
Akşam yaktım belledi, bir iğne aktı.
He. İşte yani o da onun işi.
Çağırıyorlar.